Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söylemem gereken bir şey var. Ben arkadaşıma bir ve biz bütün park olarak bir arkadaşıma, ismini vermeyeyim şimdi, doğum günü partisi hazırlıyoruz. Ama siz o bu videoyu izlerse ve öğrenirse diye bu partiden sonra bu videoyu yükleyeceğim ve siz orada izleyeceksiniz. Bugün 16 Ağustos ve arkadaşımın doğum günü. Bu yüzden de iyi olacak bu doğum günü. İnanıyorum. Ve arkadaşlar bugün de size bugün yaptığımız planlarla birlikte size bir parkça, sitece bir arkadaşınıza nasıl sürpriz doğum günü partisi hazırlayabileceğinizle ilgili bir rehber oluşturmaya karar verdim. İnşallah videoyu seversiniz. Sevgiyle kalın. Videoya geçelim. Şu an film ve dizi yapan o elemanın kanalındasınız. Doğum günü olan arkadaşınızı içine almayacak kendinizden bir WhatsApp grubu kurun. Ve telefonu olmayanları da bu WhatsApp grubunda telefonu olan bir arkadaşınızdan bilgilendirin. Ve orada bütün planları yapabilirsiniz. Ve partideki getirecekleri bir yapacaklar listesi şeklinde oluşturun. Bu durumda size kolaylık sağlayacaktır. Her zaman şu neydi ya, bunu kim getirecekti ya, şunu ne yapacaktık, buna nasıl bir çözüm bulmuştuk yollarından da bu şekilde kurtulursunuz. Üçüncü olarak eğer kuzenseler, bizde öyle mesela, onunla birlikte yaşayan başka birisi varsa, onun için söylüyorum, eğer yakınıysa falan, eşyaları başkasına kitleyin. <laughs> Şimdi birazcık şey olacak ama sizi getirirseniz o kişi eğer dikkatliyse bile zaten mutlaka sizi yakalar. Bunun için eşyaları başka birine kitlemeniz lazım. Mesela benim bir arkadaşım bana kitlemişti eşyaları. <laughs> Tabii hak veriyorum yani. Sonra plan yapın böyle ve saat karar verin arkadaşlar. Saat, zaman en önemlisi. Geç olmasın, erken olmasın. Özellikle de yaz vakti ise sıcaklık, havanın ölücü saatleri çok önemli. Biliyorsunuz şu anda hala yazdayız ve sıcak saatlerde yaparsak parti partiden çok işkenceye dönüşebilir. O yüzden saat çok önemli bir şey. Elinde sonunda birinin de o arkadaşı alması lazım. Ve nerede yapacağınıza da karar vermeniz lazım ama biz önce nerede yapacağımıza karar verdik. Sonra ise partiyi ne zaman yapacağımıza karar verdik. Bu iki şeyi belirlerseniz önceden bu iki şey size çok kolaylık sağlar. Ayrıca WhatsApp gruplarına saçma şeyler atmamanızı öneririm. Çünkü devamlılık açısından gereksiz şeylerle doldurursanız mesajları sonradan gören birinin takibi zorlaşabilir.
Sonra bir kişinin onun gözlemleyip mutlaka onun yaptıklarını söylemesi lazım arkadaşlar. Bu görevi de birine vermeniz lazım. Bizim zaten kuzenim aynı evde yaşadığı için onu öyle yapıyor. Ama eğer aynı evde yaşamıyorsa biri onu parkta gözlemlemeli veya ona gizliden bir şeyler sormalı. Bu tip planlar yaparsanız ve tam saatinde gözleri bağlı bir şekilde o arkadaşınızı getirirseniz doğum gününüz çok güzel geçer. Arkadaşınız da mutlu olur ve mükemmel bir doğum günü yaşarsınız. Bu kıyamı da size unutmayın. Hadi sıradaki videoda görüşmek üzere o zaman.